Rüyada saç görmek genel tabiriyle mal ve mülke ve uzun ömre yorumlanmıştır. Rüyada saçın normal olarak uzaması zenginliğe ve uzun ömre, aşırı uzaması erkek için gam ve kedere, kadın için hoş geçinme, değerli olmaya, nefsine hakim olmaya yorumlanır. Erkeğin rüyada başını tıraş etmesi, yani saçını kesmesi, hacca, yolculuğa, şeref ve itibara, makam ve mevkiye delalet eder. Bir memurun rüyada saçını tıraş etmesi, görevden alınmaya işarettir. Rüyada kadının saçını tıraş etmesi, yani saçını iki üç numara gibi kısa bir şekilde kesmesi, kocasının yahut yakın akrabalarından birinin vefat etmesine yorumlanır. Yine rüyada kadının saçını kısmen kesmesi, eşiyle kavga etmesine ya da bir musibete yorumlanır. Rüyada kadının saçını tamamen beyazlamış bir şekilde görmesi, kocasının fısk ve günaha, istikametten ayrılmış olmasına delalettir. Rüyalarınız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.